Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E S çekiyoruz. Şimdi e, bunu buraya alıyorum. Normalde oynuyoruz ve başlıyoruz. Ben bir kere denemeliğini oynadım arkadaşlar. Kötü sonuç vermemek için. Hadi başlayalım. Start the game, hadi bakalım. Ne yazıyor? He, çanta toplayacağız. Çanta, çantayı şundan toplayacağız. Hadi bakalım. Ay. Aha, bunlardan toplayacağız. Aç buraları, topla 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 topla. Hadi dedeler bekliyor neler. Aa, deneler bekliyor dedeler. Aslında E S kolay oyun, biliyor musunuz mu? Niye diye sorun. Adamı buradan görebiliyoruz. O bir. İki. Adam bu mekanda olduğunda eşyalar aynı böyle titriyor. Hiç adam bekleyecek. Dibimde. Dibimde. Şöyle gidiyor böyle. Yavaş yavaş. Nereye gidiyorsun ya? Oğlum bak şimdi dört tane var oğlum, bir tane kullansam ne oluyor? Dur ya. Gitti. Aşağı yukarı mı çıkacak? Bakalım. Yukarı çıktı. Ne oluyor bu televizyona ya? Sen ne oluyor televizyona? Abi sal bizi ya.
Gitti. Tamam üstte. Üstte. Run alta. Hadi bakalım, buraları toplamak biraz zor olacak. Direkt toplayıp kaçacağım. Gel sen buraya. Aha farecikler. Gel sen buraya mümin amca. Veyley. Sıçrıyor eşyalar gidebiliyor. Kaç tane abi? Beş tane. Burada. Geldi. Kardeşim çıkar mısın artık? <laughs> Ya bir tane kullandıracağım şimdi. Çıktı. Şunu. Fore. Çok tatlı. Aha. Hı. Ne oluyor lan? Geldi yine başımıza bela. Nereden gördün beni? Amına. Nereden gördün? Ha, geliyormuş. Pardon arkadaşlar, görmemiş. Korkusu da kalmadı ki adamın. Dur bakalım şuradan gitsek. Bizi bulur mu? Bulur mu? Bulur. Bulamaz. Çabuk gidiyorum buradan. Yürü git. Kırayım seni. Üç kat iş gezemedim zaten senin yüzünden. Burada bir şey olurdu ya. Hı, kaç tane var bundan? Ben zengin oldum bunlarla. Aç şuraları, aç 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 aç. Aç şuraları, aç aç aç. Topla topla topla. Babanla kardeş öyle ya. Bunu buraya geldi.
Bura ne ya? Allah Allah. Ne kadar otistik men yerler çıkıyor. Abo! Aha. Ne lan? Abo! Nereye gidiyor burası? Dur bir nereye gitti o? Otistik. Aşağı insin de öyle gidelim ya. Şimdi onun bir şey yapacağım. yedi tane. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Plan yapmamız lazım. Plan. Bunları açık kapı yaparak onu bekliyoruz. Şibilen E W E N E N E N E N E E E E Hepsini kapatıp tekrar tekrar tak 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 açacağım, tamam mı? Top W top top heh. Tak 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 W tak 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 W tak tak. Nerede bu ya? Aşağı iniyor sonunda. Çok çok. Gitti. Yes. Pow. Yes. <laughs> Of çok şey. Aman aman aman. Üf. Oğlum ben bunu ne başarı kilidi açıyorum ara sıra ya. Şey Baby'nin Yellow'da da geliyor ya. Hasbinabbi cellallah Allahu Allah yani. Tövbe tövbe.
Oynuyor mu? İyi. Minecraft. İyi. Yürü git ya. Amına. Ne oluyor lan? Jumpscare attı bana. <laughs> Şeyde daha iyi jumpscare atıyor E S'ten. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar. Boy. Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun? Sen bu oyunu oynayabilecek misin lan? Ne sen bu oyunu oynayabilecek misin? Bakalım burada. Bunu açmak istiyorum ya. Ya. Bu ne la? Zaten. Bu arada arkadaşlar e, bunu aldım. Ön daha testler yaparken parayı kastım kastım. Bunu alabildim. Bunu oynayacağım yarın. Bitirmeye çalışacağım. Ne? Aha. Köşk, okul. Su. Hastane. Da, ha, ha, ha. Üç boyutlu nihai korku deneyimi için görünmezlik görünmez kullanıcı arayüzü. Tek seferliğine kilidini açma. Dur bir dakika ya, merak ettim. Bunu da burada denemiş olur arkadaşlar. E S inceleme bu, hatta bölüm bir. E S bölüm bir, E S bölüm bir, E S bölüm bir, E S bölüm bir. Başta eğer dediysem onun kafasına takmayın baba. Üç boyutlu. Piksel Aa, standart kardeş. Sonsuz ne? Acemi'de deneyeceğiz zaten. Sadece denemelik için. Play. Hadi bakalım nasılmış. Atla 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 kardeş ya. Tamam devam et hadi bakalım.
Üç boyutlu ne fark ediyor ama. Aha, bu ne la? Oğlum çok gerçekçi lan. Yemin ediyorum kendime aşık oldum. Yok oğlum lan. Oğlum şeyler yok lan. Nasıl oynayayım lan ben? <laughs> Neyse toplam kaçam hemen. Şimdi üç boyut. Zaten oyun üç boyutlu diyorum. Ne işe yarıyor bu? Buraları aç kapa aç kapa içki. Üf, severiz. Sevmeyiz. Buraya girdik, şuraya gireceğiz. Buradan ilerliyoruz. Aç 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 aç. Tak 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 tak. Ee biz kaç tane aldık? Bir dakika lan. Menü lan. Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ee, yarın piksel gelebilir ya da hard'da bitirebiliriz, kolayda bilmiyorum. Bye bye.